Sandiya, ben çok mutluyum. Bana hayatımın en güzel hediyesini verdin.
Her ne kadar bunu dile getirmemiş olsan da ben aklından geçeni bildiğimi düşünüyorum. Al.
Suraj sen...
Sandiya, bir kere daha söyle.
Suraj. Dalga geçme.
Sandiya.
Bırak gideyim Suraj.
Gerçekten Sandiya. Ne zaman adımı söylesem mutluluk hissediyorum. Bir daha söyle. Suraj.
Yapma Suraj.
Bu arada Sandiya, bunu söylemem lazım. Bana kalırsa Sandiya, bence okulda olduğu kadar güzellikte de rakipsizsin. Sen.
Hmm, a, Suraj, düşünüyorum da gerçekten annem söylediklerinde çok haklıymış. Ben senden daha güzelim.
Öyle mi? Bu arada madem annemin söylediği her şeyi hatırlıyorsun, o zaman bu söylediğini de hatırlarsın. Bugün ben de birçok teklif alabilirim. Ona göre dikkat etsen iyi olur.
Evet, bu doğru. Ama sen de şunu bil Suraj. Ben aslında kıskanç biriyimdir. <laughs>
Bu arada Sandiya, saat kaç oldu acaba? Bir siparişim var da bu sabah için götürmem lazım.
Sabah normal çalışıyordu. Ne olmuş olabilir ki? A, pili bitmiş olabilir. Ben hemen değiştireyim.
A, dur dur. Gerek yok Sandiya. Boş ver hadi.
E, önemli değil Suraj. Ben hemen hallederim. Basit bir iş.
Hayır, in oradan. Ona ihtiyacın yok ki.
Saat mi?
Umarım beğenirsin. Biliyorsun, artık akşam üniversitesine gidiyorsun. Okula gidecek, geri döneceksin. Zamanı doğru kullanman önemli. Bu saat de sana yardımcı olur. Her vakit saatin kaç olduğunu bilirsin.
Suraç abi neredesin? Müşteriler seni bekliyor.
Sandiya, dinle. Her neyse, ben gideyim. Bu arada saatin pilini ben sökmüştüm.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.